Arkadaşlar hepinize merhaba, Oyun DünYası kanalıma hoş geldiniz. Ben bir video Minecraft'ta sürekli. Bugün Çılgın Survival'ın üçüncü de dördüncü bölümünün hakkında pek bir bilgim yok ya da beşinci de olabilir, pek bilmiyorum. Şuraya bir inebilsem. Ha. Ya şu gemiye de ben videoda böyle ufak bir şeyler yapmıştım işte, sonra buraya, burayı yaptım. Şimdi üst katını yapıp gidip yün falan da bayrak, e, bayrak falan yapacağız. Bir de şu tekstür pack'imi falan, skinimi falan her şeyimi değiştirdim. Skin şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bu bana ait skin yani var da işte birkaç tane başka bir şey falan ekledim skin'e. Ama şimdi bu kadar falan eşyam kaldı. Keşke videodan önce gidip yün, yünlerimi alsaydım. Şimdi gidip yün, yünümüzü alacağız. Benim, aa! Merdivenim var mı? Yok. Ben onu unuttum ben. Neyse. Merdivene gerek yok. Aa, benim evim ne taraftaydı? Onu unuttum ben. Şu tarafta işte gördüm. Arkadaşlar bir de ben bir tane şey yaptım. Ee, bunu da bu videodan sonra hemen yüklerim zaten. Hmm, bir tane otomatik sistem tanıtımı yaptım. Onu hemen gösteririm işte, videodan sonra atarım. Şimdi de mantığını anlatmama gerek yok zaten, video, e, videoyu atınca görürsünüz. Bayağıdır bu aralar kanala pek fazla video gelemiyor yani. Bakın şu, şunu yaptım işte. Hani videosunu çektim aslında ben bunun da. Yani çektim diye biliyordum. Pardon, yanlış oldu. Çektim diye biliyordum. Çekmemişim. Ben de dedim o zaman. Dur ya, niye hepsini oluyorsun? Dur. Bunu alalım, bunu alalım. Ya da hepsini alalım. Küremiz nerede bizim? Küremizi de alalım. Küremiz bayağı şey oldu. Yani bitmek üzere. Sıkıntı değil ya, bir tane daha yaparız. Şimdi ilk önce şu et yerine bir gidelim. Ya bunu hani videoya ben video harici oyuna pek fazla girmediğim için hani bu o kadar artmıyor. Neden artmıyor? Çünkü ben bu sistemi çalıştırmıyorum. Gördüğünüz gibi aa ben bunları beslemeyi unuttum. Bunları beslemeyince tabii büyümüyorlar da. Çiftleşmedikleri için de neyse. Sonra bunu da hallederiz. Gördüğünüz gibi burada şey işte ooo bak pişmiş et, et de vermişti. Yani yumurta veriyor. Yumurta verme sebebi de ben bunu ilk başta gittiğim yaşta yumurta ayarladım. Bakayım bu hala yumurtada. Şimdi sen. Evet şu anda ben şeyi aldım onu. Yani şu anda bir tane pişmiş tavuk vermiş. Şimdi bak şunları bir alalım, tamam mı biz? Bu kadar aldık ya. Hala nasıl devam ediyor abi ya? Ne kadar zaman geçti aradan. Bunları böyle atıyoruz. Şimdi daha da yumurta alıyoruz. Şunları da aldık. Aldım, şimdi gidelim. Hemen arkadaşlar şunları da halledeyim de görün nasıl çalıştığını. Ta ta ta. Daha şu orta sistem çalışmıyor. Arkadaşlar bu diğer videoda söyledim herhalde. Orta, aha bak tek tek kırdım. Öyle vurayım dedim, kırıldı. Gerek yapmadım da hani.
Tamamdır, bu da bitti. Şimdi ben şu şuraları bir kıralım, tamam mı? Kötü görünmesin ya da şimdi daha da kötü görünüyor da. Neyse işte şuraları alalım. Şimdi bir de şey yol için yapıyorum, yani yol için alıyorum bir de bunları. Yemeğe çıkınca şöyle bir yer yapalım kendimize. O yüzden alıyorum. Of, sesim şimdi kötü geliyor olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın, birazcık hastayım. Ah, ah, alalım. Dur bakayım hangisinde oluyordu? Burada mı oluyordu? Ha. O anda oluyordu. Odaya birileri girdi arkadaşlar, hemen geri geleceğim. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kuzenim falan odaya girdiler, o yüzden ben şey yaptım. Ya benim şurada aa gemim vardı sanki ya. Ben oraya tekne atmamış mıydım? Aa, ben o tekneyi kırmıştım değil mi sonra? Ama ben işte kırmıştım, isteyerek değil. Bir de kırmamıştım. Hatırlamıyorum ki. Akşam da olmaya başladı. Bir tane time set çekeyim de arkadaşlar. Şimdi şey yapacağım için, gemi yapacağım için time set çekeceğim. Benim gemim nerede? Şurada. Şimdi hemen gemimize bir tane yol yapalım. Tak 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 tak. Ya niye böyle yapıyorum? Her gelişimde böyle yaparsam yaparım zaten. Tamam, bir saniye, şimdi şuraya koyayım, neyse boş ver. Öyle gibi arkadaşlar gemimize geldik. Şimdi şunu üçe dörde falan şöyle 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 şunları atıyoruz. Şunları da alıyoruz. Şunu da aldık. Evet. Şimdi şurayı birazcık şey yapalım. Neydi onun adı? Yükseltelim. Ee, sonra, yani şu anda aklımda hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Çünkü hiç yani internetten bakmadım. Bakma gereği duymadım. Bilmiyorum yani, birkaç tane sadece şeye baktım öyle. Yani diş şeyine baktım. Yani çerçevesine baktım. Çerçevesine derken işte şey ya, hani nasıl yapabilirim diye düşünerek. Ya ben niye buraya yapıyorum? Çok fazla oluyor. Daha direksiyon yeri falan yapacağım. Of. Biraz daha hızlı olabilirsem. Yine kuzenlerim girdi odaya. Kusura bakmayın. Yine hemen geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şunları şöyle çift yapacağım. Yine ikide bir odaya giriyorlar. Gıcık olmaya başladım. Yani sonunda döveceğim, görecekler günlerini. Çitin üstünde durmak istiyorum. Oo, çitin üstüne atladım. Yine atladım. Hadi yine atlayayım. Sonra olmadı. Yine olmadı. Bir saniye, ben arkadaşlar bir şey denemek istiyorum. Fırlat. Bu şekilde dolamıyor muydu ya?
O sadece acaba serverlar için mi geçerli? Çünkü benim bildiğim fly yazınca oluyordu. Şu şekilde yapalım. Gemimiz bu şekilde değil, bu tarafa doğru değil. Bu tarafa doğru. Heh. Şöyle gemimiz burası böyle olsun. Şu bayrağı nasıl yapsam diye düşünüyorum şu anda hani. Yani normal bir bayrak mı yapsam diye düşünüyorum. Yani burası da olmadı. Şimdi şimdi lan aşağı düşürdük lan. Ben niye bunu buraya koydum? Pek kendi değilim ben şu anda. Burası tamam, burası. Şu yanlarını sonra kırabilirim bilmiyorum, hani şimdi bir görünümüne bakacağım da güzel duruyorsa dursun, durmuyorsa kıracağım arkadaşlar. Yani güvenemiyorum şimdi. Hani şimdi fly olsaydı gider bakardım. Bak fly da yok. Allah belanı. Ben okumayı sevmem. Allah selanı versin. Heh tamam. Oh gibi oldu. Şimdi gemimizin içi güzel oldu. Şuraya bir tane şey yapalım. Yani bak şöyleydi herhalde. Şunu kıralım. Şöyle bir tane direksiyon gibi oldu da bu. Şimdi ay şey. Neydi bunun adını, ne diyorlardı buna? Ne diyorlarsa artık vallahi bana ne. Şimdi şöyle yapalım. Tabii yani illa şuraya bir tane blok bırakıp öyle bırakacağız değil mi senin üstüne bunu? Şöyle bir tane daha blok bırakalım. Sonra bunu kıralım. Tam şurada fazla mı yüksek oldu? Yok, buraya da bir tane merdiven bırakırız. Şunu şöyle bıraksak. Yok abi ya, burası yüksek oldu. Kaptanın boyu o kadar yüksek değil. Kaptanın boyu tabii kadar işte. Bunu da kırıyoruz. Bunu da bunu da bırakıyoruz. İşte güzel oldu ya. Şunu şöyle şuradan birleştirsek. Şöyle buradan birleştirsek. Hani yuvarlak bir görüntü olmaz. Kare bir görüntü olur. Şimdi şöyle yapsak. Çok kötü oldu. Şöyle de kırıyoruz. Şöyle de kırıyoruz. Şöyle de kırıyoruz. Şöyle de kırıyoruz. Tamam. Aa, tamam şimdi güzel oldu. Ya, direksiyon gibi bir şey, eşya çerçevesini de ben buraya bırakırım. Güzel olur. Şimdi ne yapacağız? Şimdi güvertemiz için bir tane bayrak yapmamız gerekiyor. Yalnız o bayrak için şu anda bizim bayağı blok ihtiyacımız var. Neden blok ihtiyacım var diye soracak olan arkadaşlar varsa bir şeyi bırakacağım. Bir bloğu bırakacağım, bir onu bırakacağım. Bir bloğu, bir onu, o yüzden.
Tamam şunu at. Şunu al. Şimdi dur bak. Bayrağı böyle yaptım. Ha, burada başka bir şey gerekmiyor arkadaşlar şu anda. Belki sonra düzeltebiliriz. Bir, iki. Tövbe tövbe. İkide bir yanlış yapıyorum. Gıcık olmaya başladım. Sonra tabii buradan suya atlayacağız. Başka çaremiz yok. Şu çift eli mesela şu çift birinci eli nasıl kullanıyorlar onu bilmiyorum. Bilir, bilseydim keşke ya. Bir saniye acaba bu mu? Aa oldu. Ama işte şu eli nasıl kullanıyorlar? Aa böyle çok zor oluyor. Bak işte olmuyor. Ben bu şekilde atlayamadım. Bak şu eli kullanmanın bir yöntemi var. Bir arkadaşlar varsa yani bir söylesinler ya. Ekranı yani. Şunlara bir bakalım da. Öğün nasıl değiştirir? Şöyle eli geri koşma, zıplama, ilerleme, blok seçme, eşya kullanma, blok koy, ikinci butonla saldırı, yek, komutan sohbeti aç. Bak yoksa şu şekilde, şu şekilde, böyle böyle olması gerekiyor. Yani bu şekilde de zor olur bence. Ya bunu kullanmanın bir yöntemi var da nasıl? Yani neyse ben videodan sonra falan da bir bakarım da. Şuraya şöyle şöyle yaparım. Ha. Bir, iki tane çıkalım. Sonra bir, iki. Şimdi bak bu şurası iyi, tamam mı? Şimdi bak. Burası iyi de. Şuraya bayrak yapımına başlarsak iyi olur mu acaba? Şimdi bak şunların hepsini şöyle kıralım, kıralım, kıralım. Şuraya kadar da kıralım. Yüksekte oldu mu diye bakacağım şimdi. Hani güzel oldu da o kadar yüksek olmamış ama birazcık daha şöyle yüksek yapalım. Bir iki tane daha çıkalım böyle. Ben yanlış yaptım. Dur tamam. Mesela bak buradan aşağı atlasak ölür müyüz? Çok güzel soru. Tabii ki de ölmeyiz. Bam aşağı düşeceğiz. Aa düşmedik. Niye düşmedik? Ha doğru, ben şey yaptım. Burada koyarak. O zaman şimdiki şeyimiz de şu aşağıdakilerin birazını kırma. Tamam. Şu anda şu bayrak yerimiz okey. Yalnız bak bayrak acaba... Lan! Ölmedik. Za. Canımız bile gitmedi. Şöyle yapacaktım. Şunu şöyle, şunu şöyle bırakalım diyecektim.
Tamam. Bak yok bak şu kötü de şu şu. Bak, tamam şöyle şöyle şöyle. Neyse şimdi nasıl bir bayrak yapsak? Böyle rengarenk olsun ya. Böyle her renkten olsun. Bak mesela bir bu renk, bir bu renk. Bir bu renk, bir de bu renk. Şimdi şöyle şunlardan bir yapalım. Değil mi? Şöyle bırakalım. Üstüne çıkalım. Böyle, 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 böyle. bir, iki, üç, dört, beş. beş oldu. Şunu da şöyle bıraktık. Buradan da bir beş gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Aslında beş fazla mı oldu ya? Aman boş ver. Şimdi kırmızıyı bırakıyoruz. Ah! beş. Bunu kırıyoruz. Ben ondan sonra beyazı bırakacağız. İnşallah beyaz yeter. Yetecek abi, yetecek. Şimdi buradan düşersem çok kötü olur. T yazıyoruz. Yine bunu alıp buradan tutuyoruz. Tak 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 tak. Şimdi hangi renk kullansak? Turuncuyu kullanalım. Bir saniye, bir, iki, üç, dört, beş, altı yapmışım. Biliyorum abi ben buranın fazla olduğunu. Bunu kırıyoruz. Bunu kırıyoruz. Bunu kırıyoruz. Şuradakini kıramayacağız büyük bir ihtimalle. Evet, kıramadık. Biz kırarız ondan sonra. Lag girdi bir anda. Oh be. Şimdi bak şu renklerin hepsini kullandık. Birazcık da şöyle şu renklerden kullanalım. Şimdi burada bizim bayrağımız olsun abi. Bu da bizim bayrağımız olsun. Söyleyemedim yanında. Şöyle şuraya yeşil bırakalım. Yeşili mutlaka kullanmamız gerekiyor. Mutlaka. Bu sayının azalması gerekiyor. Bir de mavi kullanalım. Ben orada ilk önce pembeyi mi kullanmıştım? Ya ya zaten şuradan bakalım, sıkıntı değil. Önce pembe, sonra yeşil, sonra mavi. Okey miyiz? Okeyiz. Bunu kıracağız. Ya mutlaka bunu da kıracağız. Tamam. Şimdi bak şöyle şurada kırayım. Bunu da kırıyoruz, bunu da kırıyoruz. Bunu da kıracağız. Tamam. Bak ilk önce şu turkuaz mı bu? Turkuazmış. Yavru ağzı. Buraya bunu bırakıyoruz. Buraya bir tane bundan bırakıyoruz. Turuncuya ihtiyacımız var. Aha. Turuncuyu da al abi. Bir dur. Turuncuyu aldım ben. Tak tak tak.
Yeşilimizi de mavimizi alıyoruz. Bu yeşil bir de bu mavi, evet. Bayrağımız şu anda çok güzel oldu. Şimdi büyük olduysa birazcık bayrağı yanlarından kıracağım arkadaşlar. Ee, güzel olmuştur inşallah, öyle umuyorum. Hani fazla falan olmamıştır, öyle düşünüyorum. Şurası bir kere zaten fazla olmuş. Aslında şu ortaya sadece bir tane böyle siyah mı ekleseydik? Siyah ya aldık yanımıza. Evet almışız, almışız ya. Şöyle o ortaya sadece siyah çekelim. Ama bir saniye önce bak. Şöyle şuradan şöyle bir çıkalım da bir biz. Tamam. Şimdi bakın bunu kırıyoruz bir saniye bak. bir, iki, üç. Buraya şuradan. Tamam ben bunu aşağıdan siyah yaparım, o sıkıntı değil. beş yaptıysak bir saniye. bir, iki, üç. Oğlum bu beş değil lan. Ha, on. Bir saniye. beş, on, on bir. on bir ise beş, altı. Bir saniye şimdi şöyle yapsak. bir, iki, üç. Yani tam şöyle şurada bir yerde. Şöyle bir çıkalım. Şimdi bir saniye bak. Şöyle yan tarafa doğru gidelim. Tamam. Böyle değil, bu tarafa doğru gidelim. Tamam. Şimdi bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir ise dört, dört, sekiz olmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Te burası. Sanki bayrak şöyle çok aşağıda oldu ya. Öyle mi oldu? Neyse sıkıntı yok, onu düzeltiriz ya. Sıkıntı değil o. Bunu da kırıyoruz. Bunu da kırıyoruz. Şu ortaya sadece şöyle siyah çekeceğim. Aynen ortası lan lan. Ortası sadece siyah olsun ya. Öyle bir şey geldi bir anda içinden. Siyah diye. Ben bu kadar kâr ederim ya. Tak tak. Bunu kıralım, bunu da kıralım. Tak böyle ortadan geçen dümdüz bir tane çizgi oldu. Kırdık. Kırdık kırdık. Okey. Lan gitti kaldı bir anda. Şu eşyalarımızı toplayalım. Hemen bakıyoruz. Bak eşit olmamış abi bak. Bana göre eşit olmamış. Ama eşit olmuş da olabilir. Bilmiyorum. Hemen videomuzun aa, süresine bak bakalım. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, ya işte tam ekranda oynuyordum. Ben tam ekranda oynadığımda bir anda aşağı indirince video kendine kapandı. Şimdi aşağı inelim. Şöyle bir, bir ufak şurada bir dokunuş yapalım. İşte chest falan, ocak, ocak falan bırakacağım ben sonra buralara. Burada bayağı ışıklanma oradan şey olmasın diye, hiçbir şey gelmesin diye. Şey neydi olmadı. Yaratık. Şimdi dur.
Başlayalım. İlk önce bir tane sandık yapalım. Ay, çalışma masası. Çalışma masasını yaptıktan sonra çalışma masasını nereye bırakalım? Bak şuradaki camları kırıyoruz. Of, bu kadar cam da boşa gitti. Ve cam değil, kum boşa gitti. Cam, cam bir şey yok yani. Şu ışıklandırmaları da videodan sonra düzelteyim abi ya. Gözümü aldı. Neyse, yok yok, sıkıntı yok ya. Işıklandırma falan böyle kalsın. Tamam. Şimdi bak şuraya bir tane çalışma masasını bırakıyoruz. Hemen buradan kendimize chest yapıyoruz. Bir tane yeter. Bir, iki. Aa, şey bak şunlar. Neden böyle abi bunlar? Bunu da bıraktık. Çalışma masasını buradan kırıyoruz. Alıyoruz. Getirip böyle buraya bırakıyoruz. Ortasına da şöyle şunlardan bırakıyoruz. Bir, iki tane. İkisini de aynı bıraktım ya. Bunu alıyoruz. Evet, güzel oldu. Tamam, nasıl güzel oldu. Buradan sonra burada bayağı bir şey yapmam gerekiyor. Yani düzenle, düzenleme yapmam gerekiyor. Şu bayrağı da birazcık düzenleyebilirim videodan sonra. Neyse. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bugün şöyle böyle ufak bir gemi yapımına, yani gemiyi bitirdim herhalde. Öyle görünüyor ve bitirdim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.